Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Muto yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, bugün e, Efe Özkan, e, Efe Özkan, E B L L M ve e, The Studio Studios'un e, çekmediği yaratıkları, kim olduklarını filan çekeceğim arkadaşlar. Bu seride böyle çekmişlerse ben, ben de istiyorsam kısa kısa bilgiler vereceğim. Bugün de konuğumuz bir dakika, Muto. Arkadaşlar bugün Muto kimdir, nasıl tanınır, özellikleri nelerdir ve bu yaratık nasıl bir şeydir, bunu inceleyeceğiz. Aşağıda on saniyenizi ayırıp aşağıdan like'lara like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi Muto de, e, Mutolar e, bir parazitlerdir. Mutolar parazittir. Devasa parazitler. İlk önce Godzilla iki bin on dörtte görüldü sadece. Hmm, çizim böyle gö- görüldü. Bir de bir tane çizgi roman var. İşte onda da Muto Prime'la Godzilla savaşıyordu. Onda görüldü. Mut- Mutolar radyasyonla beslenir. Zaten gördüğünüz üzere. Ee, büyük e, gördüğünüz üzere ağzında radyasyon var. Dişi Muto'ya veriyor. Dişi dişi mutolar dişi mutolar erkek mutolardan daha büyüktür e, ve daha çok kolları vardır. Erkek mutolar ise uçabilir ve ka- kanatları vardır. Dişi mutolar uçamaz ama yumurtlayabilirler arkadaşlar. Dişi mutolar bir de radyoaktif bir tane dalga yapabilirler. Hayır, radyoaktif dalga vur- vurabilirler. Bu radyoaktif dalgada hmm, bütün elektronik vurunca bütün elektronik cihazları etrafında her neyi varsa bozarlar. Mutolar, muto türü bir parazitlerdir arkadaşlar. Böyle e, parazittir. E, muto türü bir parazittir. Muto'nun e, iki sürümü vardır. Birinci sürümü Muto Prime. Ay. Muto Prime arkadaşlar, böyle Muto Prime. İkinci sürümü ise Muto Fail and Muto Mail. Hmm, arkadaşlar şimdi güç, e, güç ve özellikleri bir. Radyoaktif dalgalar yaratabilme. E, Muto eller e, şu kıskaç gibi elleri, ay kanca gibi ellerini yere vurarsa ve radyasyon yemişse radyoaktif bir dalga sağlar. iki.
İki, hmm, üreme. Arkadaşlar mut, mutolar yumurtlayarak yumurtlayarak çoğalırlar. Yumurtlayarak e, çoğalırlar ve hmm, ay mutolar ço- yumurtlayarak çoğalırlar. Mutoların yumurtası çok değişiktir. Ee, Godzilla iki bin on dörtü izlediyseniz mutolar e, mutolar işte oraya yumurtlamışlardı. İnsanlar da bir tane hmm, tankerin deposunu yakarak e, patlatmışlardı. E, Godzilla onları oyalarken e, ilk önce şu, şu yaratığın bir yüzünü inceleyelim. Bu yaratığın gözleri hmm, gözleri e, radyasyon yedikçe parlar galiba. Radyasyon yedikçe parlarlar. Hmm, bu burun gibi sivri bir e, şeyleri varmış önlerinde. Bakın görüyorsunuz. Dişleri e, çok azmış. Hmm. Dişleri çok azmış arkadaşlar. Ve hmm, zayıflıkları, bir dakika. E, mesela burada daha net de gözüküyor. Kafasının üstü hmm, düzdür arkadaşlar. Tabii bu resimde de göründüğü gibi. Ee, şey hmm, uçlarda sivri e, uçlar vardır ve arkadaşlar en son özelliği ya ay en son özelliği zayıflıklarına bakalım arkadaşlar. Bir. Hmm, Godzilla'nın atomik nefesi. Godzilla'nın atomik nefesi hmm, Godzilla Mutolar ay Muto'ya Godzilla atomik nefes attıktan sonra e, ilk önce boynundan çıkmaya başlamıştı. Sonra da Muto fail'ı kopart e, kafasını kopartıp atmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar birinci zayıflığı bu. İkinci zayıflığı ise sivri a, sivri uçlu bir sivri uçlu bir dakika. Sivri uçlu şeyler arkadaşlar. İkinci zayıflıkları Muto e, male eye. Muto erkek Muto Godzilla, Godzilla hmm, kuyruğuyla bir binaya e, kuyruğu Ee, sivri bir şeyler. Arkadaşlar Godzilla bir kuyruğuyla e, e, kuyruğuyla Muto tam gelecekken Muto'yu e, binaya atmıştı. Binada da e, bir ta, temel binanın temeline saplanmıştı ve orada kalarak ölmüştü. Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımızın bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün bu Muto denen parazitleri de tanımış oldunuz. Like atmayı, abone olmayı <coughs> unutmayın. Ee, diğerki videolarda ya durun.
Öksürmeyi de unutmayın.
Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bir dakika. Radyasyon ay yumurtalar yumurtasındayken de radyasyon patlaması yapabiliyorlar arkadaşlar. Yani radyasyon çok yüksek olursa doğacağı anlamına geliyor ve bütün her şeyi etrafındaki bozuyor kısa bir süreliğine, yani geçici süreliğine. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın dedikten sonra videomuza bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğerki videolarda görüşürüz.